Yo selam dostlar, gerçekten çok özlediğim bir isim var. Bugün karşımda çok özlediğim bir isim var. Kendisini bütün Türkçe rap camiasını buraya koyalım. Stop, Stop Baba buradadır. Yani tarzı, flow'u, eşi benzeri olmayan bir adam. Çok da dinledim. M O B zamanlarında zaten keşfetmiştim. Ee, o zamanlardan beri benim radarımda. Dönüp dönüp arada e, çok parçasını dinliyorum. Ee, kendisinin çok inanılmaz kitleleri yok tabii ki. Şu an top stream e, rapçiler gibi. Ama özel bir adam. Özel biri misin Stop? Özel, özel biri. Çok özel biri Türkçe rap için. O yüzden çok özlediğim için direkt giriyoruz şarkıya.
Reklam making cool.
Ne yaparsın, ne yaparsın, canını sıkarsam ne yaparsın? İleri geri konuşsam baba
Abim çıtırdan biraz kilo almış, yakışmış. Vallahi yakışmış demedi demeyin.
İleri geri konuşsam, baba damarına bassam ne yaparsın? Gemileri yaksam ne yaparsın? Yeminimi bozsam ne yaparsın? Ne yaparsın, ne yaparsın? Söyle dangalak ne yaparsın? Sen hiçbir sikimi yiyemezsin, derdini net söyleyemezsin. Ayıkırım adamı duruşundan, kibir damlıyor yine kelebeğimin ucundan.
Of.
Izdırabını dindiremezsin ve paranoyalarını önleyemezsin. Kapatırım seni onur tuşundan, üçüncü vitese çıkarım senin yokuşundan. İttire ittire yürüttün tüttüre.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten böyle bir vokal yok ya. Kafamın içinde yankılanıyor adamın sesi ya. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi.
Senin yokuşundan ittire ittire yürüttün tüttüre tüttüre. Gitti beyin gitgide
Abi o nasıl bir modifiye? Bu bir Tofaş arkadaşlar. Önünde bir boynuz var ve egzozu oraya bağlamışlar. Gerçekten ciddi bir engineering var burada. Bunu geçemeyiz.
türe. Gitti beyin gitgide öldürdün bizi güldüre güldüre. İsmine cismine küfür tüm cinsine iyisine. Fark etmez kim kime dumduma ütüldün yine de iyisine. Ne yaparsın? Canını sıkarsam ne yaparsın? İleri geri konuşsam, baba damarına bassam ne yaparsın? Gemileri yaksam ne yaparsın? Yeminimi bozsam ne yaparsın?
Beat değişiyor. Beat switch var.
Ne yaparsın? Ne yaparsın?
Galiba yani.
Söyle dangalak ne yaparsın? Ne yaparsın?
Of of.
Ne yaparsın? Canını sıkarsam ne yaparsın? İleri geri konuşsam, açık adres versem ne yaparsın? Gemileri yaksam ne yaparsın? Yeminimi bozsam ne yaparsın? Ne yaparsın? Ne yaparsın? Biz de böyleyiz ne yaparsın? Silip süpürdük, derin düşündük, cahillik ettik, tetik düşürdük. Delik deşik şık şekil şüküldük, şafak gibiydik sabaha söküldük.
Bir saniye abi, ne oluyor? Gerçekten bak bu tarz parçalarda ben kendimi çok kaybediyorum. Kusura bakmayın. Mükemmel yani. Sadece dinlemek istiyorum şu an. Sadece dinleyelim.
Yaksam ne yaparsın? Yeminimi bozsam ne yaparsın?
Geçişe bak.
Ne yaparsın? Ne yaparsın? Biz de böyleyiz ne yaparsın? Silip süpürdük, derin düşündük, cahillik ettik, tetik düşürdük. Delik deşik şık şekil şüküldük, şafak Gibiydik sabaha söküldük yara. Gel ben bu numaralara. Bilirim hiç anlatma bunu bana. Etinden çekinene yenilmem. Lavuklara yamulmam bir Allah kuluna da. Ne yapayım huyum baba? Raidin bulutlara. İki tane cincan bir tanesi mahkum. Biri firar öbürü sofi. Geziyoruz arada. Crew cehennem A noktasından B noktasına götürmez bizi bu araba. Rahatlık batar baba. Gerek yok hiç laf anlatmama. Ne yaparsın, ne yaparsın? Canını sıkarsam ne yaparsın? İleri geri konuşsam, açık adres versem ne yaparsın? Gemileri yaksam ne yaparsın? Yeminimi bozsam ne yaparsın? Ne yaparsın, ne yaparsın? Biz de böyleyiz, ne yaparsın?
Yok artık.
Derso da merso, araba Red Bull, alabilene mi alamayana mı dert? Günümüz iyi olur cigaramız hoşsa, regl olur hatunun adamına sert, evin yolunu bulabilirim evet.
Of.
Ama bir piçi kırabilirim her an. Kaçabiliyorsam özgürüm demek. Tabi sıkı kovalamıyorsa bela. Görüyoruz işimizi hatır ile kardeş.
Mükemmel. Yani şimdi dürüst konuşmak gerekirse Stop abiden böyle bir club banger pa switch beat beklemiyordum. Gerçekten beklemiyordum. Ama hiç beklemediğimiz bir anda zaten kendisi bu sürprizi bize yaptı ve inanılmaz iyi oldu. İnanılmaz iyi oldu. Bana fena geçti şarkı. Onu söyleyebilirim yani. Çok iyiydi. Yoruluyorum ya ben. Ben tepki verirken yoruluyorum. Çok da kafa sallıyorum ya. Ama ya bir şey söyleyeceğim. Şu kısma kafa sallamayan insan çıkar mı ya sizce?
Yeminimi bozsam ne yaparsın, ne yaparsın, ne yaparsın?
Abi geçişe bak.
Biz de böyleyiz, ne yaparsın? Silip süpürdük, derin düşündük, cahillik ettik, tetik düşürdük. Delik deşik şık şekil şüküldük, şafak gibiydik, sabaha söküldük yara. Gel ben bu numaralara.
Ya gerçekten senin vokalle Club Banger ayrı sarıyor be abi. Mükemmel olmuş ya. İşte bu be. İşte bu. Herkes dönsün piyasaya ya. Sarılalım şuna ya. Sarılalım ya şu piyasaya lütfen ya arkadaşlar. Of çok iyiydi abi. Vallahi iyi ki geldin. İyi ki masamızı <laughs> şenlendirdin. Kulaklarımızın pasını sildin diyoruz. Stop abiye buradan büyük respect atıyoruz. Ve videoyu burada bitiriyoruz. Beğendiyseniz abone olmayı. Allah'ım şu lafı söylemekten çok cringe olurum. Eğer videoyu beğendiyseniz abone ve like olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Peace out. Bir saniye, kaydı durdurma tuşunu bulamadım. Buldum.